Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün yedinci sınıfların birinci dönem birinci yazılı sınav sorularının çözümünü burada sizlerle paylaşmış olacağım gençler. Evet, hemen ilk sorumuzla başlayalım. Burada verilen kelimelerin Türkçe anlamını yazacaktık gençler. Honest var, yani honest diye okunuyor. Bu dürüst olacaktı gençler. Bunu şöyle hızlıca yazmaya çalışayım sizler için. Daha sonra hemen hemen bir altta famous, yani B'de ünlü demek gençler. Şöyle yazıyorum. Ünlü demek. Success başarılı, başarı ikisi de olur arkadaşlar. Ben başarı yazdım. Başarılı da olur. Medal demiş, yani madalya arkadaşlar. Şöyle bunu da hızlıca yazıyorum sizler için. E'de ise gençler move iki tane anlam var. Hareket ve taşınmak. Genelde taşınmayı önce yazıyorum. Diğer anlamı da taşınmak, hareket etmek de oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Get married, evlenmek. Hemen şöyle yazıyorum yine. Get married, evlenmek. Die gençler, ölmek. Şöyle hemen belirtiyorum. Grow up ise büyümek arkadaşlar. Grow up, büyümek. İlk bölüm böyleydi. Yani birinci soru on altı puanlık yer bu şekilde geliyordu. İkinci soruda ise sıfatları, yani verilen sıfatları doğru eşleştirecektik. Mesela burada kilolu bir arkadaşımız var. Hemen buraya fat'ı yazmanız gerekiyordu şu şekilde. Burada ise inatçı arkadaşlar, yani stubborn. Ben şöyle hatta ok çizeyim buradan. Siz devam edersiniz. Burada bakın uzun gençler, dolayısıyla buraya da tall gelecekti. Burada ise cömert para veriyor. Dolayısıyla generous, o da bu bölgede olacaktı. Burada yakışıklı bir arkadaşımız var. O zaman handsome buraya geliyor. Buradaki boşluğa yazarız. Burada ise dakik gençler, yani punctual var. Hemen şöyle çizmiş oldum. Burada ise çalışan, ders çalışan, çalışkan bir arkadaşımız var. O zaman hard working olacaktı. Burada da utangaç bir arkadaş var. Yani shy da buraya geliyor. Evet, üçüncü sorunuz ise kıyaslamalardı gençler. Baktığınız zaman she is bir boşluk, sıfatınız beautiful güzel than her sister. Yani kız kardeşinden daha güzel diyeceğiz. O zaman she is more beautiful da buraya yazacaktık gençler. She is more beautiful than her sister. Lucy is slimmer than Sarah. Yani Lucy Sarah'dan daha incedir, zayıftır.
Burada iki tane M olmuş oldu. Slimmer than Sarah. Üçte ise my toy car is, yani benim oyuncak arabam demiş. Senin oyuncak arabandan daha pahalı, o zaman more expensive. Hemen expensive de şöyle gelecek. My sister is daha sonra taller than me, yani benden daha uzun diyeceğiz. Kız kardeşim benden daha uzun, o zaman şuraya sadece taller'ı yazdım. Than zaten burada var. Antalya is hotter than Erzurum. Antalya Erzurum'dan daha sıcak olacaktı. Bu şekilde geliyor. My mother is, evet. Annem babamdan daha cömert. Yani my mother is more generous than, değil mi? Şöyle generous da buraya ekleyeceğiz arkadaşlar. Birkaç tane daha söyleyelim. Mesela good varsa, eğer ki diğer sorularınızda farklı sınavlarda çıkarsa, good'da arkadaşlar bu boşluğa mesela örneğin sadece better, daha iyi olarak belirteceğiz. Veya şuraya bad yazalım, kötü. Daha kötü yazacaksak, yani daha kötüdür şeklinde buraya sadece worse olacak arkadaşlar. Bunlar da bazen sınavlarınızda karşı karşıya kaldığınız durumlarda çıkabilir. Peki dördü de yapalım. Burada da sporları eşleştirecektiniz. Bakın archery dediğimiz olay okçuluk gençler. O zaman hemen şu boşluğa gelecek. Cycling, evet bisiklet sürmek, hemen bakın burada. Daha sonra wrestling var, yani güreş gençler nerede var? Hemen şöyle buraya gidiyorum o zaman. Daha sonra voleybol hemen nerede var? Voleybol, evet hemen şurada var. Buraya çizdik. Skiing var, yani burada gördüğünüz gibi kayak yapmak oluyor gençler. Bu şekilde eşleşecekti. Burada ise bir, bir kısa bir metin var. Diyalog diyecektim. Kısa bir metinimiz var ve dört tane de sorumuz var. Hemen bakalım. Hello, my name is Sally. I am from France. I am thirteen years old. I am a student. Evet. Merhaba, benim adım Sally. Fransa'danım diyor. on üç yaşındayım ve bir öğrenciyim demiş. I like sports very much. I am a sporty girl. Sporu çok severim diyor ve sportif bir kızım demiş. I usually play football. Genellikle futbol oynarım. I swim once a week. Haftada bir kez de yüzdüğünü söylüyor şurada arkadaşlar. I run twice a day. Yani bir günde de iki kez koşuyormuş. I cycle to school three times a week. Bir haftada ise üç kere e, bisikletle okula gittiğini söylüyor. In winter, kışın ise, kış aylarında ise I go skiing once a year. Evet, kışın arkadaşlar yılda bir kere kayak yapıyormuş. I do karate twice a week. Evet, bir haftada iki kez, yani haftada iki kez de karate yaptığını söylüyor. I sometimes rollerblade after school. Bazen okuldan sonra demiş, Paten kayarım diyor. Yani paten yaptığında söylüyor. Şimdi how, e, birinci soru. How often does she swim? Ne sıklıkla yüzer diyor. Yüzme hemen şurada vardı. Bakın o zaman uzun yazacaksanız kısa yazarken once a week olabilir ama uzun yazmak istiyorsanız arkadaşlar öznemiz she. She swims. Genelde bunu yazarsanız daha doğru olur. Burada S takısını unutmayın geniş zaman. She swims once a week. Yani şuraya şunu yazacağız. Once a week oldu. Peki. İkinci soruya bakıyorum. How often does she run? Evet, ne sıklıkla koşar? Hemen bakıyorum. Bakın şurada var. Twice a day. Günde iki kez. O zaman şuraya ben then'den yapayım. She runs. Burada yine S takısını unutmayın. She runs twice a day. Günde iki kez koşar olacak gençler. Twice a day. Bu şekilde geliyor. Üçte ise how often does she rollerblade? Evet, ne kadar paten yapıyor? Ne sıklıkla paten yapıyordu? Bakalım. Sometimes demiş. Sometimes e, demiş. O zaman şöyle yapalım. She yine yazdım. She. Daha sonra sometimes'ı şuraya yazacağım arkadaşlar. She sometimes. Evet, rollerblade yazarken rollerblade en sonunda S'yi unutmamanız gerekecek. Evet, rollerblades after school'da devam ettirebilirsiniz. Yani she sometimes rollerblades. Bazen yaptığını söylemiş olduk. How often does she play football? Evet, ne sıklıkla futbol oynuyor? Usually, yani genellikle. O zaman yine şurası then'den olsun. She usually, hemen şöyle yazıyorum arkadaşlar. She usually plays. Bakın şurada S'yi unutmamanız lazım yine. Plays, buraya da futbolu ekliyorum. Yani o genellikle futbol oynar oldu Türkçesi gençler. Şu şekilde yazılacaktı. Evet, burada da ekipmanları, verilen spor aletlerini, ekipmanlarını düzgün yerleştirecektik. Bakın bu top demek, o zaman hemen şuraya geldi. Helmet dediğimiz şey kask arkadaşlar, o zaman şurada var. Racket dediğimiz, evet raket, tenis oynayacağız. Goggles ise e, burada ise arkadaşlar denizde yüzme gözlüğü anlamında ve bazen koruyucu gözlük anlamında da e, şeylerde de kullanıyoruz. Laboratuvar ortamında da bunu söylüyoruz. Gloves ise gençler eldiven olacaktı. Bunu da bu şekilde eşleştirdik. Burada ise son sorunuzdu. Personality, yani kişilik özelliklerini buraya yazacaksınız verilen kelimelerde. Physical appearance ise dış görünüşleri de buraya yazacaktık. Şimdi bakalım. Slim, ince, zayıf demek arkadaşlar. O zaman bu nereye gelecek? Şuraya gelecek diyorum. Çünkü zayıf dış görünüş bir özellik. Helpful, yardımsever, o zaman kişilik özelliği olur arkadaşlar.
Helpful şu şekilde yazmaya çalıştım. Outgoing sosyal. O zaman o da buraya gelecek gençler. Outgoing şöyle yine yazmaya çalıştım. Overweight ise aşırı kilolu, yani normalin üzerinde. Bu da dış görünüş gençler. O zaman overweight'i ben direkt şuraya hızlıca yazmaya çalıştım. Daha sonra ise punctual dakik var. Bu da kişilik özellikleridir gençler. O zaman şuraya punctual'ı da yazdım şu şekilde. Evet, punctual, bu da tamam. Handsome yakışıklı demiş, hemen dış görünüş özelliği. O zaman şuraya yazmamız gerekiyor. Bunu da yazdım. Tall gençler uzun demek. Dolayısıyla o da dış görünüş olduğu için buraya yazmak zorundayım. Easygoing uysal demek. O da son olarak buraya gelecekti arkadaşlar. Easygoing bu şekilde olacaktı kişilik özelliği olarak. Evet, umarım e, yüksek notlar alırsınız arkadaşlar. Bir sonraki paylaşımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız.